Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sayısal iki yüz elli dördüncüsüyle birlikteyiz. Hoş geldin abim.
Hoş bulduk Umut.
Biz Nabi ile liseden arkadaşız ama daha önce hiç oturup dersler hakkında konuşmamıştık. Şu an öğreneceğim şeylerin bir kısmı benim için de sürpriz olacak. Sıralamasını dün öğrendim. iki yüz üç yüzlü bir şey olduğunu biliyordum. Evet Nabi, sıralaman kaç? Yerleştirmeyi de söyle.
Y K S ham sıralamam iki yüz elli dört, O B P ile beraber üç yüz on altı, O B P'm de yaklaşık doksan altı idi.
İlk T Y T netin neydi peki? Çok merak ediyorlar biliyorsun.
İlk T Y T'me onuncu sınıfın yaz tatilinde girmiştim. Ağustos aylarıydı ve kırk beş net gelmişti.
Bir yorumda sana şey demişler. İlk T Y T'sine dokuzuncu sınıfta girmiştir fen liseli diye. Adam onuncu sınıfın sonunda girmiş gördüğünüz gibi.
Böyle şeyler yok arkadaşlar fen liselerinde.
Peki son T Y T'en neydi? A Y T netin falan, bunları da biraz açıklayabilir misin?
Y K S'de T Y T'de yüz on dört, A Y T'de yetmiş yedi buçuk net gelmişti. T Y T'de dört yanlış bir boşum, A Y T'de iki yanlışım vardı. Yanlışlarım matematik ve fizikten.
Çok iyi, eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Abi sen hiç dokuz onda çalışmıyordun ya. Nasıl böyle yaptın?
Kader kısa. <laughs>
Bölümün ne peki?
Elektrik elektronik mühendisliği.
Ben biliyorum bu arada, o kadar da değil. <laughs> Sizler için sordum. Neden elektrik elektroniği seçtin? Bunu da yorumlarda sormuşlardı.
Soruyu ben de bu bölümü tercih ettiğimden beri çok fazla alıyorum. Aslında benim için iki sebep vardı. Mühendisliği daha temel bir alanda okumak istemem ve babamın da elektrik elektronik mühendisi olması.
Bunu biliyordum. Sürpriz olacağını söylemişti bana çekimden önce ama bunu biliyordum.
Arada bir konuşmuşuz.
Aynen. O zaman sorduğunuz sorulara geçelim. İlk sorumuz T Y T Sosyal ne zaman bakılmalı?
T Y T Sosyal'de ders ders anlatacağım arkadaşlar. Coğrafyayı ben M S Ö'den önce bakmıştım. Bizim girdiğimiz sene üç Mart'ta olmuştu ve ben yaklaşık Şubat ayının başlarında coğrafyaya başlamıştım. Bitiremedim ki zaten coğrafyanın neredeyse yarısını çalışabildim. Tarih sınava son üç hafta kala bir haftama ayırmıştım. Felsefeyi de yine coğrafyayla çalışırken eş zamanlı olarak ilerletmiştim. Din kültüründe bakmadım <laughs> diyebilirim.
Tarihi iyi halletmişsin bir haftada. on birinci sınıf sayısallar sormuş. Nelere odaklanmalılar? Asıl odakları ne olmalı?
Öncelikli olarak T Y T matematikteki hiçbir eksiğiniz kalmasın. Çünkü seneye A Y T matematik yükünüz yoğunlaşacak ve kesinlikle A Y T matematikten konu bırakmayın. Aynı şekilde fizik, kimya, biyolojinin on birinci sınıfı zordur. on ikinci sınıf daha kolaydır on birinci sınıfa göre. Bunlara çalışmaya daha çok önem verin ve kesinlikle T Y T'de Türkçe ve matematiği ihmal etmeyin.
Haklı. Bu aralar M S Ü gündemde. M S Ü ile T Y T'deki farkın neydi?
M S Ö ve T Y T'nin birbiriyle bağlantısı olsa da kesinlikle bu ikisinin sonuçlarını karşılaştırmayın. Ben M S Ö'ye girdiğimde Mart ayının başıydı. Yani sınava üç ay kalmıştı. M S Ö'de yüz beş yirmi beş netle beraber yedi bin altı yüzüncü olmuştum. Ancak T Y T'de yüz on dört netle sekiz yüzüncü oldum. Yani arada neredeyse on netlik bir fark var. Yani M S Ö'nün iyi veya kötü geçmesi sizin çalışmanızı kesinlikle etkilemesin.
Peki Nabi, sınav senesi ilişki hakkında ne düşünüyorsun ki sen ayrılık görmüş biri olarak neler anlatmak istersin bu konuda?
Sınav senesi ilişki. İlişkiniz varsa devam edin ve olabildiğince bitirmemeye çalışın.
Bir an bitir diyeceksin zannettim. <laughs> Olabildiğince bitirmeye çalışın.
İnsanlar ayrılmasın ya, sevenler ayrılmayalım.
Yok ya, evet, ayrılmaya bence de gerek yok.
Ama bir ilişkiniz yoksa kesinlikle bir ilişkiye başlamayın. Çünkü sizin o kişinize, karşıdaki kişiye beslediğiniz duygular aslında gerçek şeyler değil. Tamamen sınav stresiyle kendinize bir heyecan arıyorsunuz.
Peki Nabi, konuların ne zaman bitti?
Bitmedi.
Ne demek? Nasıl bitmedi lan?
Boşum var.
Ha, coğrafyadaki boşun herhalde.
Coğrafyadaki boş ve birkaç tane kader kısmet yaptığım soru vardı.
Doğru.
Özellikle <laughs> Türkçe'de. Konular bitmiyor arkadaşlar zaten. T Y T'deki konular zaten bitmiyor ki A Y T'de de dönemsel sıkıntılardan dolayı konularım yetişmemişti. Özellikle A Y T geometride çok fazla eksiğim vardı.
Ne dönemsel sıkıntısı oldu ya?
Yok, çalışmamıştım ya sadece. <laughs>
<laughs> Çalışmadığın aylar var mıydı?
Çalışmadığım aylar vardı.
Hadi ya. Ne zaman çalışmayı kestin böyle? Tamamen çalışmadığın bir ay var mı?
Aralık ayı. Hiç çalışmamıştım.
Ne yaptın?
Kafa dinlemece.
Kafa tatili.
Kafa tatili vermiştim.
Öneriyor muyuz? Kesinlikle hayır. Bu adam biraz farklı bir adam. Bakmayın siz. Dediğini yapın, yaptığını yapmayın.
T Y T Türkçe ve T Y T tarihi ben son iki hafta çalışmıştım. Yani daha doğrusu son üç hafta bitir. Ya bir haftamı T Y T tarihi ve T Y T Türkçe vermiştim.
Hı hı.
Sadece konularımın yetişmesi için. Ve coğrafyada konu eksiğiyle girdim. A Y T geometri konu eksiğiyle girdim. Bunun daha fazla sonucu olabilirdi. O yüzden tavsiye etmiyorum.
Kalanların sağlamdı ama. Kalan konular iyiydi baya.
Kalan konuları iyi bitirmiştim. Onlar iyi olduğu için zaten bunlar eksik kaldı.
Aynen. Yani bitirdiğin konuları çok iyi bir şekilde bitirmek önemli. Birkaç tane kalabilir. Konular tamamen bitmeyebilir. Ama eğer konularda ilerliyorsan tamam ve eksiksiz bitirmen lazım. Bu adam da bunun örneği. Birkaç tane konusu kalmış.
Yaptığınız konuda kesinlikle eksiğiniz olmasın ve tekrar dönmenize gerek kalmayacak şekilde bitirin.
Aynen. Önemli olan da bu zaten. O yüzden hani baştan sona bitirmeye belki de gerek kalmıyor bile. Yani coğrafyadan kalabilir. Böyle temel konular hariç baştan sona bitirmeye belki de gerek bile yok. Ama bitirdiğiniz konuları çok iyi bir şekilde bitirin. Peki Ramazan vakti geldi. Senin Ramazan ayında çalışma düzeni nasıldı? Nasıl çalıştın? Nasıl ilerledin? Günlerin nasıl geçiyordu?
Şimdi şöyle anlatayım Umut'cum.
Önermiyor musun?
Çalışmayı öneriyorum. Oruç tutmayı da öneriyorum. Ramazan ayında okula gidiyorsanız ne yapacağınızı bilmiyorum açıkçası. Ama okula gitmiyorsanız sahur ve iftar arası olabildiğince uyumaya çalışıp karnınız tokken çalışmaya çalışın. Çünkü açlığın verdiği sinirle veya yorgunlukta çalıştıklarınızdan çok bir şey anlamayacaksınız muhtemelen. Ben genelde iftar saatinden iki saat sonra çalışmaya başlıyordum. Sahura kadar çalışıyordum. iki saat yine ara veriyordum. Ondan sonra bir iki saat daha çalışıp akşama kadar yatıyordum. Ve faydasını gördüm.
Çok iyi. Gayet iyi, güzel. İftardan sonra bir iki saat mola veriyordun sanırım.
Evet.
Bir kafa dinlemece.
Kafa tatili veriyorduk.
O da lazım ya, o da önemli. Şimdi sıradaki sorumuz sınav stresi. Sen de ben de çok rahat adamlar olarak bakalım bu konuda neler konuşabileceğiz.
Sınav stresi açıkçası ben çok yaşamadım.
Ben de.
Ee, çünkü Y K S'yi ben hiçbir zaman hayatımın böyle bir merkez noktasına koymadım. Yani Bunu nasıl anlatabiliriz Umut?
iki yüz yaptın oğlum, yapmışsındır ya. <laughs> Odaklansaydın ne yapacaktın?
Çok linç gelecek bu videoya.
Birinci mi olacaktın? <laughs>
bir milyon like. <laughs>
Ya biz genel olarak rahattık sınav stresi olarak. Çünkü stresin bize hiçbir şey katmayacağının farkındaydık. Olabildiğince streslenmemeye çalışıyorduk.
Tabii ki streslenmek çok normal bir şey. Ancak stresinizin öncelikle kaynağını öğrenmeye çalışın. Yani anlamaya çalışın kendinizi. Stresiniz netlerinizden dolayı mı? Bir başarısızlık hissi mi? Yoksa hayallerinizin peşinden koşma isteği mi? Bunun sebebini anlayın ve bunu çözmeye yönelik eylemlerde bulunun. Emin olun çalıştıkça her zaman karşını göreceksiniz. Çalışıp karşını gör-, görmeyeceğiniz bir şey olmayacak bu hayatta. Olacak ya bu arada.
Bu arada Nabi ile bilekliklerimiz aynı ve tamamen denk geldi. Bu adamla zaten <laughs> günlük hayatta benziyoruz.
İkimizin de birbirimizden haberi yoktu.
Böyle ufak denk gelişler.
Güzel ama.
İyi ya, güzel. Ben de beğeniyorum.
Düzenli stres, daha doğrusu kontrollü stres. Ne zor bir kelime ya. Düzenli stres, daha doğrusu kontrollü stres sizi her zaman rayda tutar. Yani stresinizi kontrol edebildiğinizde ne zaman daha çok çalışmanız, ne zaman çalışmayı azaltmanız veya buna neden sebep olduğunu daha iyi anlarsınız ve bunun etkilerine daha az maruz kalırsınız.
Ya bir de Nabi kafasını dağıtmayı bilen bir çocuktu. Eğlenirdi, ederdi. Zaten dokuz on on birde yeteri kadar kafasını dağıtıyordu. Ders dışı aktiviteleri boldu. Biz bu arada onuncu sınıfta kavga ettik kendisiyle. Zaten tanışmamız da biraz ona dayanıyor. İkimiz de derslerle çok ilgilenen adamlar değildik.
Ondan birbirimize dalaştık zaten. <laughs>
<laughs> Aynen değil mi? Derslerimiz olsaydı kavga da etmezdik yani.
Yani.
Boş beleş bir şeyden kavga etmiştik. <laughs> Şimdi oturduk birlikte video çekiyoruz.
Sıkıntı yok.
Tabii çocuklukta kaldı her şey. dokuz on on birde nasıl çalışıyordun diye sormuşlar. Ya bunu az önce söyledik zaten, çok ciddi çalışmıyordu. Bunu ben cevaplayayım bu arada.
Evet.
Bir gözlemci olarak sonra Nabi sen anlatırsın. on birde zaten deprem oldu. Depremden sonra ikinci dönem okula gidemedik. O yüzden orada bir kopukluk yaşadık ikimiz de. dokuz onda zaten dokuzda yeni gelmişiz.
Pandemi var.
Hem pandemi var hem işte L G S'nin yükü kalkmış. Çalışmadık. onuncu sınıfta
onuncu sınıfta çocukluk. Zaten onuncu sınıf çok çalışılmıyor yani, herkes biliyordur bunu.
çocukluk aynen. onuncu sınıfız daha. Evet, çok da çalışmadık. Hani fen lisesi oluşumuz illa biraz temel yapıyordu. Ama o temel de işte ilk T Y T'si kırk altı, onuncu sınıfın sonunda. Benim de ilk T Y T netim on ikinin sonunda kırk altı. Öyle işte, o yüzden sayısalda iki yüzüncü olamadım. Peki güzel bir soru gelmiş. Mentaliteni nasıl korudun?
Koruyamadım.
Nasıl ya?
Maalesef. <laughs>
Hiç duyar kasma şimdi, iyiydin birader.
Ee, mentalite korumak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani herkesin hayatında özellikle on ikinci sınıfta zaten bir sınav yükü bunu sizin sırtınıza konuluyor. Yani bunu stres olarak veya zaman olarak bir şekilde zararını görüyorsunuz bunun. Ki bunun dışında insanlar hayatında farklı olaylar oluyor ve mentaliteyi korumak yerine devam etmeyi ben tercih ettim.
O kadar iyi bir şey söyledi ki hiçbir şey demeden elini sıkıyorum. Peki Nabi, sürpriz bir soru, bunu sana söylemedim. Önceki sorulara baktık ama. Senden iki yüz yapacağını bekliyorlar mıydı çevrendekiler? Gerek hocaların, idare, hepsi. Bekliyorlar mıydı?
Sıfır.
Ben bile beklemiyordum bu arada.
Yani
Kime sorsak beklemiyordu.
bekleyenler vardı. <laughs> Ee, şöyle bir şey vardı. Şimdi dokuz on on birde çalışmadık. Zaten bunu anlattık ve bundan dolayı üstümüzde kötü bir kötü bir imaj vardı.
Bir imaj da vardı zaten. Kavga falan ettik, idarelik olma.
Evet, biraz liseyi heyecanlı geçirdik.
Heyecanlı bir lise yılıydı.
Ve bunlar sınava girdikten sonra, e, netlerimi kontrol etmiştim. Okuldaki birkaç hocamla paylaştım ve buna rağmen o hocamdan diğer hocaların inanmadığına dair birkaç dönüt almıştım.
Vay be, hiç beklemiyordum böyle inanmadıklarını, yalan söylediğini düşündüklerini falan. Ya durum böyle gerçekten beklenmiyordu. Sürpriz oldu hepimiz açısından.
Şöyle bir şey de eklemek istiyorum arkadaşlar. Muhtemelen siz de bunu yaşayacaksınız. Sınav döneminde gerek ailenizden gerek okulunuzdan, özellikle de arkadaşlarınızdan, e, yapamayacağınıza dair geri dönüşler alacaksınız.
Hı hı.
Bunlara kesinlikle kapılmayın. Tamamen kendi içinizde bilin. Ben kendi içimde inanıyordum kendime. Yani bunu kendime pek söylemesem de alttan alta böyle bir inancım vardı ve bu beni bu sonuca götürdü. O yüzden tamamen kendi iç sesinizi dinleyin. Dışarıdaki seslere tamamen kulağınızı kapatın. Hem sene başında kapatın hem sene sonunda, sene ortasında. Her zaman, hiçbir zaman dinleyin.
Sınavdan da sonra.
Sınavdan sonra da kapatın, tercihlerinize etkisi olmasın.
Hani bizim okulda şu muhabbet vardı ya, işte okulda birinci oldun, ikinci oldun vesaire. Türkiye geneli gibi oraya bakıyorlardı ki zaten orada ilk yirmiye yirmi beşe girenler ilk bine girdi yaklaşık olarak.
Evet, aşağı yukarı.
Aynen. Birinci zaten kimse olamıyordu. Bir tane Özateş diye bir çocuk vardı, on birden itibaren T Y T'yi fullemeye başladı. Ama sen hani kaçıncı oluyordun denemelerde? Okulu üçüncülükle bitirdin. Denemelerde hiç üçüncü oldun mu mesela?
Hiç ilk üçe girmedim. En iyi okul sıralamam dördüncülüktü. İki kere oldu.
Çok iyi.
Ee, bir daha da olmadı zaten. Genelde otuz kırk sıralamalarında değişiyordu.
Hı hı.
Bir ara yetmişleri gördüğümü hatırlıyorum.
Hadi ya.
Unutmuş da olabilirim. Ama işte iyi olduğumda yirmiye geliyordu. Çünkü okul gerçekten sıralaması iyi, yüksek bir okuldu ve iyi mezunlar da çıkardı.
Bayağı iyiydi yani. Herkes iyiydi. O zaman senin netlerin böyle gitgide yükselmiş. Daha doğrusu sıralaman en sonunda da üçüncülükle bitirmiş.
Ee, daha doğrusu dalgalıydı.
Öyle mi?
Sene başında ben yüksek başladım on ikinci sınıfa. Çünkü on birden on ikiye geçen yaz, e, iyi çalışmıştım gerçekten.
Hı hı.
Yüksek başladım.
Ama şimdi T Y T çalışmış oluyorsun ya orada. A Y T eklenmiyor, o da var.
Yani evet.
Evet. Mesela okuldaki A Y T'lerde kaçıncı oluyordun?
Okuldaki A Y T'lerde genelde yirmi.
Hmm.
on beş yirmi arası.
Fulleyenler oluyordur bu arada illa.
Kış aylarına doğru netlerim düştü.
Hı hı.
Mart ayına kadar arttı. Mart ayından, Mart'tan sonra da yükselişe geçti netler.
Mart'ta bir düşüş. Yani sen şimdi okulda hiç ilk üçe giremeden okulu ilk üçte bitirdin.
Tam olarak öyle oldu.
Peki Nabi, son aylarda netlerin istediğin gibi miydi?
Son aylardan bahsetmeyeceğim. Son T Y T ve A Y T'mden bahsedeceğim. Ben son T Y T ve A Y T'mi, T Y T'yi T Y T'den üç gün önce, A Y T'yi de A Y T'den üç gün önce çözmüştüm.
Hı hı.
T Y T'm yüz net gelmişti. A Y T'm de altmış beş net gelmişti.
Hadi ya. on bin falan geliyor netlerle herhalde. Şimdi T Y T'ye üç gün var, A Y T'ye dört gün var. Senin T Y T'en yüz, A Y T'en altmış beş gelmiş.
Evet.
Baktığımızda on bin netlere. Nasıl bu durumu kurtarabildin?
Ya dediğim gibi konuştuğunuz kişiler ve sizde bıraktıkları etki çok önemli. Nerede olduğunuzu bilmek çok önemli.
Kesinlikle.
Girdiğiniz denemenin seviyesini ben piyasada bir, en çok bilinen iki denemeyi çözmüştüm. İsim vermeyelim.
Reklam yok. Reklamsız ve yalansız.
Evet. Yani gerçekten ikisi de çok zor denemeydi ve bunun farkında olarak etkisinde kalmamıştım. Ki kolay deneme çözdüğümde de yüksek netler geldiğinde buna kapılmıyordum.
Kimi aradın peki? Böyle bir sonuç geldi. İlk kimi aradın?
Esra Gölgeli.
Vay be.
Türkçe hocamdı.
Benim de Türkçe hocamdı.
<laughs>
<laughs> Zaten hocalar döndüğü için. Ne dedi Esra Hoca?
Oğlum sallama çok dedi.
<laughs> Ya evet, olması gereken. Orada zaten Nabi bu gelen netlere kafayı taksaydı ve kötü geleceğini düşünseydi hiç iyi gelemezdi. Direkt olumsuz bir kafa yapısıyla gireceği için sınava. Ya yapması gerekeni yapmış, önemsememiş yeteri kadar, sallamış. Ya olması gereken budur yani birader, değil mi?
Tam olarak öyle.
O zaman teşekkür ederiz izlediğiniz için. Serinin devamı gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Nabi zaten dostum benim. Çağırdığımız sürece de gelir sağ olsun. Merak ettiklerinizi, sormak istediğinizi, görmek istediğiniz kişileri belirtebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.